Microsoft Office Excel iki bin on programını çalıştırma. Excel programını çalıştırmak için Başlat'tan Programlar, buradan Microsoft Office'i seçiniz. Buradan da Microsoft Excel iki bin on simgesini tıklayınız. Excel Hızlı Erişim Çubuğu. Excel penceresinin en üst kısmında yer alır. Üzerinde en çok kullanılan araçlar vardır. Sağ tarafta yer alan ok tıklanarak buraya araç düğmeleri eklenebilir ya da kaldırılabilir. Dosya adı. Excel penceresinin en üst kısmında yer alır. Şu anda Kitap bir yazan kısımdır. Eğer henüz yaptığınız işlemleri kaydetmemişseniz Excel dosyalarınıza Kitap bir, Kitap iki gibi isimler verir. Excel iki bin on Şerit. Excel iki bin üç menülerinin ve düğmelerinin yerini Excel iki bin onda Ribbon, şerit aldı. Şerit dört bölümden oluşur. Sekmeler, gruplar, komut düğmeleri ve gerektiğinde görünen sekmeler. Giriş, ekle, sayfa düzeni, formüller, veri, gözden geçir, görünüm sekmelerimizdir. Gruplar, her sekmedeki gruplar görevi alt bölümlere ayırır. Örneğin pano grubu, kes, kopyala, yapıştır, biçim kopyalama düğmelerinden oluşmaktadır. Komut düğmeleri ise her gruptaki komut düğmeleri bir komutu yerine getirir. Kalın, italik, altı çizili gibi komut düğmelerimiz bulunmaktadır. Gerektiğinde görünen sekmeler, grafik, resim, metin kutusu veya bir tablo eklediğinizde şerit üzerinde görünen sekmelerdir. Burada bir şekil çizmiştik. Bu sekmeyi biçim menüsünü tıklayarak biçimlendirebiliriz. Ad kutusu. Aktif işlem yapılan hücrenin adresini ya da tanımlanmış alanların adlarını görüntüler. Örneğin şu an E on sekiz hücresi aktif hücredir. Ad kutusunda E on sekiz yazısını görüyoruz.
Sütunlar. Sütunlar harflerle ifade edilir. A, B, C gibi. Satırlar. Satırlar sayılarla ifade edilir. bir, iki, üç gibi. Excel'de sayfalar bulunur. Sayfa bir, sayfa iki gibi. Hücre. Bilgi girilebilecek çalışma sayfasının en küçük bölümüdür. A bir, C beş, E bir birer hücredir. Hücre adresi, satır ve sütunların kesiştiği yerin koordinatlarıdır. Örneğin E bir, B on, E on altı gibi. Etkin hücre, kenarları kalın çizgili olan, o anda bilgi girilebilecek bir hücredir. Ekrandaki etkin hücre E on altıdır. Alan, birden fazla hücrenin oluşturduğu kısımdır. A birden E sekize kadar A bir E sekiz alanını oluşturur. Ekranda sekiz satır ve beş sütundan oluşan alan gösterilmiştir. Alan işaretleme. Fare ile seçmek için ilk hücre üzerine gidiniz. Farenin sol tuşu basılı iken fare işlem yapılacak en son hücreye sürükleyiniz. Farenin sol tuşunu bırakınız. Böylece alanımızı seçmiş olduk. Kopyala doldur düğmesi. Kopyalanacak değeri hücreye giriniz. Daha sonra kopyala doldur düğmesinden fare tutulup sağa, aşağıya, sola ya da yukarıya doğru kopyalayabilirsiniz. Yardım alma. Microsoft Excel yardımı almak için F bir tuşuna basınız. Açılan pencereden ara kısmına yardım almak istediğiniz konuyu yazınız. Örneğin toplama. Buradan ilgili seçeneği tıklayınız. Ve size istediğiniz konuda yardım penceresi açılmış olacaktır.
Formül çubuğu. Formül girmek veya mevcut formülü görmek ya da düzenlemek için formül çubuğu kullanılır. Seri veri girme. Hazırlayacağımız bir tabloda günleri ve tarihleri kullanacağımızı varsayalım. Ekrandaki gibi önce başlangıç değerlerini yazınız. Tarihler ve günlerin ilk değerini seçiniz. Kopyala doldur düğmesinden tutulup yazdırılmak istenen yöne doğru sürükleyiniz. Tarih ve saati otomatik yazdırma. Günün tarihini yazdırmak için Kontrol, Shift, noktalı virgül tuşlarına beraber basınız. Günün saatini yazdırmak için Kontrol, Shift, iki nokta üst üste tuşlarına beraber basınız. Sayı üretme. Sayılar hangi sayıdan başlayacaksa ilk hücreye ilk sayıyı girebilirsiniz. Bir sonraki hücreye ikinci sayıyı yazabilirsiniz. İlk iki sayıyı işaretleyiniz. Kopyala doldur düğmesinden tutulup aşağıya doğru sürükleyiniz. Sayıları kesir olarak girme. bir bölü iki yazdığımızda Excel bunu bir Şubat olarak algılar. Bu durumu engellemek ve kesirli sayı girebilmek için kesirden önce sıfır boşluk şeklinde yazılmalıdır. Simge girme. Klavyenizde olmayan karakterleri ekleyebilmek için ekle sekmesinden simgeyi tıklayınız. Buradan yazı tipi olarak Wingdings'i seçip telefon simgesini ekleyebilirsiniz.
Sütun genişliğini ayarlama. Kolonu genişletebilmek için fare ile iki kolon arasındaki çizgi üzerine geliniz. Fare imleci sağa sola ok şeklini aldığında sol tuşu tutarak sürükleyiniz. Sağa sola sürüklenerek genişliğini ayarlayabilirsiniz. Satır genişliğini ayarlama. Satır genişliğini ayarlamak için fare ile genişliği ayarlanacak satırın alt çizgisine geliniz. Fare imleci aşağı yukarı ok şeklini aldığında sol tuşu tutunuz ve fare aşağı yukarı sürüklenerek genişliğini ayarlayınız. Satır ya da sütun genişliğini otomatik olarak ayarlama. Genişliği ayarlanacak sütunun sağ sınır çizgisine geliniz. Fare imleci sütun için sağa sola ok şeklini aldığı zaman çift tıklayınız. Satır için satırın alt kenar çizgisine geliniz. Fare imleci satır için aşağı yukarı ok şeklini aldığı zaman çift tıklayınız. Satır ekleme. Satır eklemek için yeni satırın olmasını istediğiniz satırı seçiniz. Burada örneğin üçüncü satırı seçtik. Daha sonra sağ tuş ekleyi tıklayınız. Sütun ekleme. Eklemek istediğiniz yeni sütunun olmasını istediğiniz sütunu seçiniz. Sağ tuş ekleyi tıklayınız. Hücre ekleme. Hücre eklemek için yeni hücrenin olmasını istediğiniz hücreye tıklayınız. Daha sonra sağ tuş ekle seçeneğini seçiniz. Buradan uygun olanını işaretleyiniz.
Satır silme. Silmek istediğiniz satırı seçiniz. Daha sonra sağ tuş sili tıklayınız. Sütun silme. Silmek istediğiniz sütunu seçiniz. Sağ tuş sili tıklayınız. Hücre silme. Silmek istediğiniz hücreyi tıklayınız. Sağ tuş sili seçiniz. Tamamı tıklayınız. Hücredeki içeriği, biçimi veya açıklamayı temizleme. Temizleyeceğiniz hücreleri seçiniz. Daha sonra giriş sekmesinden temizle düğmesini tıklayınız. Buradan tümünü temizle diyerek hepsini temizleyebilirsiniz. Biçimini temizle diyerek sadece biçimlerini temizleyebilirsiniz. İçeriği temizle diyerek biçimlerin kalmasını, sadece içeriğin temizlenmesini sağlayabilirsiniz. Açıklamaları temizle diyerek buradaki Fatma Koç yazılan açıklamayı temizleyebilirsiniz. Köprüleri temizle diyerek de var olan köprüleri temizleyebilirsiniz. Sütun gizleme. Sütunu gizlemek için hangi sütunu gizlemek istiyorsanız onu seçiniz. Daha sonra sağ tuş gizleyi tıklayınız. Sütunu göstermek için gizlediğiniz sütunun çevresindeki sütunları seçiniz. Daha sonra sağ tuş gösteri tıklayınız. Satır gizleme. Gizlemek istediğiniz satırı seçiniz. Sağ tuş gizleyi tıklayınız. Satır görüntüleme. Satırı görüntüleyebilmek için gizlediğiniz satırın çevresindeki satırları seçiniz.
Sağ tuş gösteri tıklayınız. Sayfa gizleme. Sayfayı gizlemek için sayfa üzerine gelip sağ tuş tıklayınız. Gizleyi tıklayınız. Sayfayı gösterme. Sayfayı gösterebilmek için herhangi bir sayfa üzerinde sağ tuş gösteri tıklayınız. Buradan göstermek istediğiniz sayfayı seçiniz. Tamamı tıklatınız.